Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallillahümme ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed kullama zekerehu zâkirun ve gafele an zikrihil gâfilûn. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed verham seyyidina Muhammeden ve ale seyyidina Muhammed ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed kema salleyte ve rahimte ve barekte ala seyyidina İbrahim ve ala ali seyyidina İbrahim inneke hamidun mecid. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin en-nebiyyil ümmiyyi tahiril mutahhar ve ala alihi ve sellim. Allahümme salli ala men hatemte bihi'r risale ve eyyettehu bin nasr vel kevser ve şefa'a. Allahümme salli ala seyyidina ve mevlana Muhammed nebiyyil hukmi vel hikme es-siracil vehhâc el-mahsus bil hulukil azim ve hatmir rusul zil mirac ve ala alihi ve ashabihi ve etbaihi salikin ala medhecihil kavim. Fazimillahümme bihi minhace nucumil İslam ve mesabihiz zalam el muhteda bihim fi zulmeti leyli şekkid dac. Salaten daimeten müstemirreten ma telatamet fil ebhuril emvac ve tafe bil beytil atik min kulli feccin amik el huccac. Ve efdalus salatu ve teslim ala seyyidina Muhammedin Resulihil kerim ve saffetihi minel ibad ve şefi'il halaik fil mi'ad sahibil makamil mahmud vel havdel mevrud en nahid bi a'ba'ir risale ve tebliğil ammi vel mahsusi bi şerefis siaye fis salahil azam. Sallallahu aleyhi ve ala alihi salaten daimeten müstemerreted devam ala merril leyali vel eyyam fehuve seyyidül evveline vel ahirin ve efdalül evveline vel ahirin aleyhi efdalu salatil musallin ve ezkâ selamil müslimin ve atyebu zikril zâkirin ve efdalu salavatillah ve ahsenu salavatillah ve ecellu salavatillah ve ecmelu salavatillah ve ekmelu salavatillah ve esbagu salavatillah.
Erkam Radyomuzun aziz dinleyenleri, Erkam TV'mizin muhterem izleyicileri, Yüce Rabbimizin selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun efendim. Kadı İyaz Hazretleri'nin Eşşifa bi Tarifi Hukukil Mustafa ismiyle telif ettiği, Türkçemize de Şifai Şerif Şerhi olarak tercüme ve şerh edilen kitaptan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin insanlığa örnek olan güzel ahlakından belirli bölümleri okuyoruz bu programımızda. Bugün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin tevazu bahsi var. Allah'ın elçisi yüce makamına ve yüksek mertebesine rağmen son derece mütevazi olup kesinlikle kibirlenmezdi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin hükümdar peygamber olmakla kul peygamber olmaktan birini seçmesi istendiğinde kul peygamber olmayı tercih etmesi onun üstün tevazunu gösterir. Peygamber Efendimiz kul peygamber olmayı tercih edince İsrafil aleyhisselam ona şöyle dedi. Allah Teala tevazu gösterdiğin için ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem seni kıyamet gününde Adem oğlunun efendisi yaptı. Ahirette diriltip mahşere gönderilmek üzere kabri ilk açılacak kimse sen oldun. Ve ilk şefaatçi olmayı da Allah sana nasip etti. Resul-i Ekrem Efendimizin şefaati başlıca iki türlüdür. Biri kıyamet gününde yapacağı şefaat, diğeri de cennette müminlerin derecelerini artırmak için yapacağı şefaattır. Ashab-ı kiramdan Ebu Ümame el-Bahili radıyallahu anh şöyle demiştir. Bir gün Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bastona dayanarak yanımıza geldi. Biz de ona hürmeten ayağa kalktık. O zaman bize şöyle buyurdu Allah'ın Resulü: Birbirine aşırı saygı gösteren yabancıların yaptığı gibi siz de ayağa kalkmayınız. Resul-i Ekrem Efendimiz bir başka hadisinde de şöyle buyurdu. Ben bir kulum. Kul gibi yemek yer, kul gibi otururum. Efendimiz Aleyhisselam'ın bu hadisiyle yemek yemek için sofra ve masa aramadığını, altına yaygı serilmesini, minder konulmasını beklemeden toprağa oturduğunu da söylemiş olmaktadır. Nitekim Enes İbni Malik radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi dizlerini dikerek oturmuş hurma yerken gördüm demiştir.
Peygamber Efendimiz merkebe biner, bineğinin arkasına bir başkasını bindirir, yoksulları ziyaret eder, fakirlerle birlikte oturur, kölelerin davetini kabul edip gider, ashabının arasına karışır ve geldiği bir meclisin neresinde boşluk bulursa orada otururlardı. Yani azat edilmiş bir köle, Fahri Alem Efendimiz'i kendi evine davet ettiğinde kalkıp giderdi. Veya herhangi bir Müslüman kölesini göndererek Resulullah'ı evine davet ettiğinde Allah'ın elçisi bunu bir gurur meselesi de yapmazdı. Ashab-ı kiramdan Cabir İbni Semure şöyle demiştir. Peygamber Efendimizin huzuruna vardığımızda nereye boş bulursak oraya otururduk. Hazreti Ömer'in rivayet ettiği bir hadise göre Resulullah Efendimiz şöyle buyurmuşlar. Hristiyanların Meryem oğlu İsa'yı övdükleri gibi beni övmeyin. Ben bir kulum. Onun için benim hakkımda sadece Allah'ın kulu ve Resulü deyin. Peygamber Efendimiz kendisini övmeyi değil, Hristiyanların ilah vesaire dedikleri gibi aşırı ve yanlış bir şekilde nitelendirmeyi yasaklamaktadır. Yoksa Allah Teala Habibi Edibini övmüş, Müslümanlar da belirli bir şekilde Allah Resulü'nün güzelliklerini elbette ki anlatacaklardır. Enes İbni Malik radıyallahu anh'ın rivayet ettiğine göre bir gün zihin özürlü bir hanım Resul-i Ekrem Efendimizin yanına geldi. Ona, seninle bitecek bir işim, sana söyleyecek bir sözüm var ya Resulallah dedi. Peygamber Efendimiz de ona, ey falan hanım, Medine'nin neresinde istiyorsan bir yol kenarına otur, ben de gelip yanına oturayım, ne istiyorsan yapayım buyurdu. O hanım yolun kenarına oturdu. Resul-i Ekrem de onun isteğini yerine getirinceye kadar yanında oturdu. Yine Enes bin Malik radıyallahu anh şöyle anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem merkebe biner, kölelerin davetini kabul ederdi. Nitekim bir Yahudi kabilesi olan Beni Kurayza'ya savaş açıldığı gün sırtında palanı, hurma lifinden yapılmış yuları bulunan bir merkebe binmişti Allah'ın Resulü. Enes şöyle dedi. Peygamber Efendimiz arpa ekmeği ve bozulmaya yüz tutmuş yağla yapılan yemekten ibaret bir daveti bile kabul edip oraya giderdi. Yine Enes şöyle dedi. Peygamber aleyhisselam hac görevini yaparken devesinin üstünde eski bir palanı vardı. Palanın üstünde de 4 dirhem bile etmeyen kadife bir örtü örtülmüştü. O sallallahu aleyhi ve sellem bu kadar mütevazi bir haldeyken şöyle dua etmişti. Allah'ım bu haccımı başkalarının görüp işitmesi için yapılan bir ibadet değil, Gösteriş ve şöhretten uzak bir hac eyle diye dua etmişti Allah'ın Resulü. Allah'ın Resulü yeryüzünün bütün hazineleri kendi emrine verilmiş bir insandı. Veda haccında kurban edilmek üzere 100 deve göndermişti. Buna rağmen onun hac yolculuğu işte böylesine sadeydi. Mekke'yi fethedip de oraya İslam ordusuyla girdiği zamanda Allah Resulü yine tevazu sebebiyle mübarek başını semerin ön kaşına değecek kadar eğmişti. Tevazu örnekleri. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin şu sözleri de onun tevazunu göstermektedir. Beni Yunus İbni Metta'dan daha üstün tutmayınız. Bu konuda Yunus Aleyhisselam'la ilgili diğer rivayetler de şöyledir. Ben bir kimse Yunus bin Metta'dan daha üstündür demiyorum. Bir kulun ben Yunus bin Metta'dan daha hayırlıyım demesi de uygun değildir. Peygamberleri birbirinden üstün tutmayınız. Benim Musa peygamberden daha üstün olduğumu da söylemeyiniz. Bu rivayetin tamamı şöyledir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın rivayet ettiğine göre bir defasında bir Müslümanla bir Yahudi kavga ettiler. Müslüman, Muhammed'i alemlere üstün tutan Allah'a yemin ederim ki deyince, Yahudi de ben de Musa'yı alemlere üstün tutan Allah'a yemin ederim ki dedi. Bunun üzerine Müslüman elini kaldırıp Yahudinin suratına bir tokat attı. Yahudi doğruca Resul-i Ekrem Efendimiz'e gitti. Tartıştıkları o Müslüman ile aralarında olup biteni anlattı. Bunun üzerine Peygamberler Sultanı sevgili Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Benim Musa peygamberden daha üstün olduğumu söylemeyiniz. Kıyamet gününde bütün insanlar ölecek. Kabrinden ilk kalkan ben olacağım. Bir de bakacağım ki Musa arşın bir tarafına yapışmış. Acaba Musa ölenler arasındaydı da benden önce mi ayıldı, yoksa Allah Teala'nın istisna edip öldürmediklerinden biri miydi diye bilmiyorum. Allah Allah. Tabi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu noktada hep ashabını ölçülü olmaya, farklı şekillerde peygamberler arasında bir ayrım yapmamaya teşvik etmiş oluyor.
Ölen bir canlının diriltilmesinden Hz. İbrahim şüphe edecek olsaydı, bu konuda şüphe etmeye biz ondan daha haklı olurduk. Şayet zindanda Yusuf peygamberin kaldığı gibi uzun zaman kalsaydım, onu zindandan çıkarmaya gelen adamın davetini hemen kabul edip oradan çıkardım. Hadisin tamamı da yine şöyle. Ölen bir canlının diriltilmesinden Hazreti İbrahim şüphe edecek olsaydı, bu konuda şüphe etmeye biz ondan daha haklı olurduk. Hani İbrahim Allah Teala'ya Rabbim ölüleri nasıl dirilttiğini bana göster dediği zaman Allah Teala ona ey İbrahim yoksa buna inanmıyor musun diye sormuş. O da elbette inanıyorum. Ama ölüleri nasıl dirilttiğini görerek gönlüm iyice yatışsın istiyorum demişti. Bakara suresinin 260. ayetinde belirtildiği üzere Cenab-ı Hak onun bu arzusunu da yerine getirmişti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu ifadesiyle şunu demiş. İbrahim Aleyhisselam'ın Allah Teala'nın kudretinden şüphelenmesi elbette mümkün değil. Eğer onun bu konuda şüphe ettiği düşünülürse bizim ondan daha çok şüphe etmemiz gerekir. O kesinlikle böyle bir şüpheye düşmemiştir. Ben de asla şüphelenmedim. Yusuf suresinde anlatıldığı üzere Yusuf Aleyhisselam bir iftira yüzünden zindana atılmış. 7 sene yattıktan sonra tabir ettiği rüya üzerine Mısır kralı onu zindandan çıkarmak istemiş. Fakat o bu teklifi kabul etmeyip o kadınların ellerini neden kestiğinin soruşturulmasını istemiş. Böylece işin gerçeği ortaya çıktıktan, kendisinin suçsuz olduğu anlaşıldıktan sonra ancak zindandan çıkacağını belirtmişti. Kralın araştırmasından sonra onun suçsuz olduğu anlaşılmış, o da zindandan çıkmayı kabul etmişti. Peygamber Efendimiz bu hadiste Yusuf Aleyhisselam gibi 7 sene zindanda yattıktan sonra benden dışarı çıkmam istense hiç durmaz hemen çıkardım, öyle soruşturma falan istemezdim buyurmuştur. Peygamber Efendimiz kendisine ey yaratılmışların en hayırlısı diye hitap eden birine o İbrahim Aleyhisselam'dır buyurmuştur. Ailesinin ve başkalarının hizmetindeydi Allah'ın Resulü. Hazreti Ayşe, Hazreti Hasan, Ebu Said el-Hudri ve daha başkalarından Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin özellikleri hakkında rivayet edilen hadislere göre Allah'ın elçisi evinde ailesinin hizmetindeydi. Elbisesini kendi temizler, koyununu sağar, elbisesini bizzat yamar, pabucunu tamir eder, kendi işini kendisi yapar, su taşıdıkları devenin yemini verir, evi süpürür, devesini bağlar, hizmetçiyle birlikte yemek yer, onunla birlikte hamur yoğurur, satın aldığı şeyleri çarşıdan eve bizzat Efendimiz kendisi taşırdı. Bütün bunlar da Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı toplumda sade bir kul olarak yaşadığının işaretleri ve rivayetleri. Enes İbni Malik radıyallahu anh'ın rivayet ettiğine göre Medine halkından birinin cariyesi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin elinden tutar, derdini hallettirmek için onu istediği yere alıp götürürdü. Bir gün Peygamber Efendimizin huzuruna bir adam girdi. Onu görünce kendisine duyduğu derin saygıdan dolayı titremeye başladı. Bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem ona rahat ol buyurdu. Ben bir kral değilim ki. Ben Kureyş kabilesinden kurutulmuş et yiyen bir kadının oğluyum. Yine Ebu Hüreyre radıyallahu anh şöyle demiştir. Bir gün Peygamber Efendimizle birlikte çarşıya gitmiştim. Allah'ın elçisi iç çamaşırı satın aldı. Parayı ödediği kimseye de alacağın ücreti, parayı tartarak al, bir miktar da fazla al buyurdu. Ebu Hureyre olayın tamamını anlatarak dedi ki, parayı alan kimse Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin elini öpmek için ileri atıldı. Fakat Allah'ın elçisi elini çekiverdi ve şöyle buyurdu. Bu el öpme işi Acemlerin krallarına yaptıkları bir davranıştır. Ben kral değilim ki, sizin gibi bir insanım. Sonra iç çamaşırını aldı, aldıklarını taşımak için uzandığımda bir şeyi sahibinin taşıması daha uygundur buyurdu. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Yüce Kur'an'ın ifadesiyle لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Sizde Allah'ın Resulü'nde şüphesiz en güzel örnekler vardır. Allah'ın Resulü ahlakın bütün güzelliklerini sahabesine sadece anlatmakla kalmadı. Bizzat anlattığı bütün güzellikleri yaşadı. Bugün de onun bir kul gibi nasıl yaşadığını, yaşadığı toplumda kendine ayrı bir böyle bir makam, ayrı bir statü göstermediğini, yerine göre kölelerle yiyip içtiğini, yerine göre sokaklardaki insanların derdini dinlediğini ve böylece toplumun içinde Allah'ın kullarından bir kul olarak yaşadığını sahih rivayetlerle aziz dinleyenlerim kitabımızdan okumuş olduk.
Tabii ki Allah'ın Resulü sevgili Peygamberimizin ayrıca bu konuda da çok hatırlatmaları var. Tevazu konusunda, kibirden kurtulmak konusunda çok ince hatırlatmaları var. Rabbimiz hayatın her alanında o sevgili Peygamberimize ittiba etmeyi, onu sevmeyi, ona uymayı bizlere nasip eylesin aziz dinleyenlerim.